Kunduz'dan herkese merhaba. Ben Rehber Kunduz ekibinden Elif. Bugün rehberlerimizden Nisa ile beraberiz. Kaygı serimizin ikinci videosuyla devam ediyoruz. Merhaba Nisa.
Merhaba.
Bugün kaygı serimizin ikinci videosunda aslında biraz daha sınavdan önceki dönemde kaygımızın önüne geçmek için ne yaparız onu konuşmak istedik. Önceki videoda kaygının aslında tamamen bizim düşmanımız olan, yok etmemiz gereken bir his olmadığından, bize yararlı da olabileceğinden bahsetmiştik.
Hı hı.
Ama bunun zararlı kısımlarının nasıl önüne geçebiliriz, nasıl biraz daha kontrol altına alabiliriz ve sınav hazırlık sürecinde bu nasıl yapabiliriz? Biraz onu konuşalım istersen. Bir direkt başlayabiliriz bence. Hazırlık sürecinde en temel ne yapılması gerekiyor sence?
Tamamdır. İlk madde aslında hazırlıklı olmamız. Yani gireceğimiz sınavla ilgili ne kadar kendimizi hazır hissedersek kaygımızı da o kadar iyi kontrol altında tutabiliriz. Bu nedenle muhakkak istikrarlı, planlı bir şekilde çalışıyor olmamız çok önemli. Yani ister uzun bir süre olsun sınava, ister işte bir ay sonraki gireceğimiz sınavdan bahsediyor olalım. Mutlaka elimizdeki süreyi nasıl en iyi şekilde değerlendirebiliriz? Buna odaklanmamız lazım. Tabii ki de illaki işte sınava hazırlanmaya çok erken başlamam gerek ya da işte tam hazır olmam için çok aylar öncesinden çalışıyor olmam gerek gibi bir şey söz konusu değil. Şu an önümüzdeki süreyi göz önünde bulundurup ben bu sürede elimden gelenin en iyisini yapıp nasıl maksimum performansı elde edebilirim diye odaklanmamız lazım. Bu da kaygımızı kontrol altına almamıza yardımcı olacaktır.
Evet, ben burada aslında şunu da eklemek istiyorum. Şu an hazırlık yapmak ve önümüzdeki zamana odaklanmak biraz da geçmişte neler yaptığımızı da bize hatırlatması açısından iyi bir şey bence.
Hı hı.
Çünkü öğrenciler böyle çalışıyorlar sekiz dokuz ay boyunca ama son bir ayda yine de sanki hiç çalışmamış gibi bir kaygı da yaşayabiliyorlar. O bütün çalıştıklarını unutabiliyorlar. Çünkü biraz öyle bir duygu, kaygı gerçekten. Ama hani şu an çalışıyor olmak biraz, evet şu an çalışıyorum, geçmiş aylarda da böyle çalışmıştım demeyi daha da kolaylaştırıyor bence. O açıdan da hazırlık yapmak faydalı olabilir. Ama ben burada biraz daha hazırlığın içini açmak istiyorum aslında.
Hı hı.
Hazırlık derken tam olarak nelerden bahsediyoruz?
Hı hı. Aslında burada en önemli kısımlarından bir tanesi bol bol prova yapıyor olmamız sınavla ilgili. Bu ne demek? Bunu şöyle bir örnekle açıklayabiliriz. Benim sık sık kullandığım bir örnek bu. Bir şarkıcı düşünelim mesela. Bir ay sonra on bin kişilik bir gruba, büyük bir gruba konser verecek ve bu şarkıcının hiçbir şekilde hazırlık yapmadığını düşünelim. Hiçbir şekilde prova yapmıyor daha önceden, sahne provası, repertuar hazırlamıyor, belki kostümüyle ilgili bir hazırlık yapmıyor gibi gibi. Ve bu şekilde performans sergilediğini düşünelim. Böyle bir durumda mı daha iyi, daha güzel ve hoşumuza giden bir performans ortaya çıkar? Yoksa tam tersi konseri için aylar öncesinden hazırlandığı, işte her türlü provasını yaptığı, olabilecek, meydana gelebilecek risklerin hesaplandığı ve bu şekilde hazırlanılıp sunulan bir performans mı daha güzel olur? İkincisi daha güzel olacaktır muhtemelen. Biz aslında burada kendimizi şarkıcı, girdiğimiz her bir deneme sınavını da sahne provası gibi düşünebiliriz. Bu ne demek? Her bir deneme sınavında aslında biz gireceğimiz sınavı, gerçek sınav işte Y K S, ALES, K P S S hangi sınava hazırlanıyorsak bunu prova etmiş oluyoruz. Her bir sınavda hem kendimizle ilgili hem de sınavla ilgili farklı noktaları öğrenmiş, görmüş oluyoruz. Stratejiler geliştirmiş oluyoruz. Bu yüzden denemeleri mutlaka gerçekçi bir şekilde ele almamız çok önemli. Yani özellikle de sınava yaklaştıkça artık işte deneme esnasında optik form kullanmak, kurşun kalemle denemeyi çözmek, işte süreye dikkat etmek, sınavı yaptığımız ortama dikkat etmek gibi unsurlar çok önemli. Sınavları ciddiyetle ele alırsak defalarca kez tekrarladığımız bir şeyi de gerçek sınavda yapacağımız için yine kaygımızı kontrol etmemiz daha rahat olacaktır. Çünkü biliyoruz ki zaten gireceğimiz sınavın girdiğimiz belki de onlarca, yüzlerce denemeden hiçbir fark olmayacak. Tek fark içeriği olacak. Bunu da göz önünde bulundurup aslında denemeleri biraz daha hayatımıza daha merkezi bir noktaya alabiliriz bence kaygıyı yönetmek için.
Haklısın bu noktada da kesinlikle. Zaten önceki videolarda da bahsetmiştik kaygının aslında temel sebebinin biraz belirsizlik olduğunu. Bence denemeler bu konuda da çok faydalı. Çünkü aslında karşımıza neyin çıkacağını denemelerle öğreniyoruz en iyi ve o belirsizliği de yok etmiş oluyoruz deneme çözerek. O yüzden zaten her videomuzda bahsediyoruz denemenin ne kadar önemli olduğunu ama kaygı için de ekstra önemli. Buna da vurgu yapabiliriz bence. Peki aslında bir de şundan bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Yani diyelim ki öğrenciler çalıştılar, denemelerini çözdüler, bunca zaman çalıştılar, bundan sonraki zaman içinde planlama yapıyorlar ama yine de böyle aklın bir köşesinden bir düşünce geliyor. Yani zaten başaramayacağım, galiba olmayacak gibi. Yani bazen çalışmamız da bunun önüne geçemiyor. Bu durumlarda ne yapmalıyız sence?
Hı hı. Negatif düşüncelere sahip olmak çok normal. Hepimizin aklına her gün yüzlerce düşünce geliyor. Bunların hepsi de çok güzel, pozitif düşünceler değil. Ama burada önemli olan şu, düşünceyi biraz irdelememiz gerekiyor. Yani evet, olumsuz bir düşünce aklıma geldi. Örneğin işte zaten olmayacak, ben boşuna uğraşıyorum, işte sınavda istediğim başarıyı elde edemeyeceğim gibi bir düşünce geldi. Orada düşünceyi yakalayıp birazcık aslında masaya yatırıp incelemek gerekiyor. Ya evet, böyle bir düşünce benim aklıma geldi. Çok normal, gelebilir. Bunu kontrol edemem her zaman. Ama bu düşünce acaba ne kadar gerçeklikle bağlantılı? Ne kadar benim kanıtım var bu düşüncenin gerçek olacağıyla ilgili? Yani sınavı kazanamayacağımla ilgili bir düşünceye sahibim ama bunun gerçek olacağıyla ilgili bir kanıtım yok. Bunu biraz irdelememiz önemli burada. Ve bu düşünceleri mümkün olduğunca daha gerçekçi, pozitif olmak zorunda da değil. Yani gerçekçi bir şekilde ele almamız önemli burada konuyu. Gerçekçi alternatiflerle değiştirmemiz lazım. Yani tabii ki herkesin eksiklikleri olabilir. Sınavda çok fazla konudan sorumluyuz. Çok fazla dersten aynı anda sorumluyuz. Bunda mükemmel bir performansı kimse beklemiyor zaten. Çünkü mükemmel olarak tanımlayabileceğimiz bir şey de yok aslında ortada. Bizim yapmamız gereken, evet çok konu var ve bir kısmını biliyorum, bir kısmında hala yeterli değilim. Ama ben bu önümdeki süreyi nasıl en verimli şekilde değerlendirebilirim diye düşünüp elimizden gelenin en iyisini yapmaya odaklanmak olmalı. Bu şekilde yani kendimizi çok ciddi bir sorumlulukla yüklemekten kaçınmış oluyoruz aslında. En iyi sonucu elde etmem lazım, işte tüm soruları doğru yapmam lazım ya da işte şu dersi full yapmam lazım gibi düşünmek yerine ben elimden gelenin en iyisini yapayım, içim rahat bir şekilde çıkayım sınavdan diyerek bunu hedeflemek aslında kaygımızı kontrol etmekte çok yardımcı olacak bir yaklaşım tarzı.
Evet, ben burada yine belirsizlik konusuna da bir noktada değinmek istiyorum aslında. O düşünceyi irdelemek dedin ya.
Hı hı.
Hani aklımıza gelen o kötü düşünce aslında onu tanımadığımız için de böyle gözümüze çok büyük, çok güçlü görünebiliyor.
Hı hı.
Ama irdeledikçe onun arkasında aslında çok da bir dayanak olmadığını gördükçe ondan bence korkmayı da azaltıyoruz. O yüzden o belirsizliği de azaltıyoruz. Yani bu ne kadar güçlü bir düşünce, ne kadar geçerli bir sav, Bunu biraz daha irdeleyerek bence çözebiliyoruz gibi.
Hı hı.
O yüzden çok haklısın dediklerinde, yani biraz daha gerçekçi kısmına odaklanıp yani olumlu kısmın da bazı kanıtları olabileceğine, olumsuz kısmın da bazı kanıtları olabileceğine ama bunları bir araya getirip neler yapabileceğimize bakmamız gerekiyor bence de. Bir de belki şundan bahsedebiliriz. Yani tamam, kendi adımıza bir şeyler yaptık. İşte kaygımızı azaltmak için düşüncelerimizi değiştirmeye çalıştık, çalışmalarımızı ayarladık. Ama sonuçta biz bir fanusun içinde yaşamıyoruz. Yani çevremizde bir sürü uyaran var bizim stresimizi artırabilecek, kaygımızı tepe noktalara çıkartabilecek bir sürü etken var. Her yerden bir şeyler duyuyoruz, sürekli bir düşünceler geliyor. Bu noktada ne yapabiliriz sence? Yani bunlardan biraz daha mesafemizi nasıl uzaklaştırabiliriz?
Evet, önceki videoda da bahsetmiştik aslında. Kaygının en önemli sebeplerinden bir tanesi hem kendimize hem de çevremizden bize uygulanan baskı, hissettiğimiz baskı daha doğrusu. Böyle kişiler muhakkak herkesin etrafında oluyor. Mümkün olduğunca eğer imkanımız varsa bu şekilde sınav konusunda bize çok ciddi baskı uygulayan, kendimizi kötü hissetmemize sebep olan ya da işte durumu felaketleştiren kişilerle aramıza mesafe koymamız iyi olacaktır. Bu kişiler yerine biraz daha bu süreci gerçekten deneyimlemiş, işte önceki yıldan sınava girmiş bir akrabamız, bir arkadaşımız olabilir. İstediği bölümü kazanmış, bunun için doğru çalışma yöntemleri uygulamış bir kişi olabilir. Kaygısını kontrol etmekte başarılı olan ya da güvendiğimiz bir kişi olabilir. Bunlarla bir araya gelip işte içinde bulunduğumuz durumu belki onlara anlatıp onların fikirlerini almak yararlı olabilir. Yani biraz daha olumsuz insanlardan uzaklaşıp geriye kalan sürede daha pozitif, bizi destekleyecek, yapabileceğimize inanan, gerçekten inanan kişilerle bir araya gelmemiz daha iyi olacaktır kaygımızı kontrol etmemiz için.
Bence de bu konuda bir de şunu ekleyebilirim belki. Bizim YouTube'da da blogda da başarı hikayelerimiz var ve öğrencilerden gerçekten çok güzel geri dönüşler alıyoruz. Onları da çok seviyorlar. Bu dönemde biraz daha onları izleyip aslında bir de onlara yoğunlaşabilirler bu negatif düşünceler yerine.
Hı hı.
Bir de şunu ekleyebiliriz. Yani bu negatif düşüncelerden ya da negatif etmenlerden uzaklaşırken kendimize biraz daha vakit ayırabiliyoruz. Yani onlarla geçirdiğimiz vakti kendimize ayırabiliyoruz ve bunu bir kısmını hazırlığa ayırsak da bir kısmını da bizi bu kaygılardan uzaklaştıracak, biraz sınava az kalmışken dinlenmemizi sağlayacak başka aktivitelere ayırabiliriz ki bunların da insanın stresini yatıştırmada çok faydalı olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü o alarm halinden uzaklaşıp böyle bir rahat kitap okuma, bir film izleme havasına girebiliyor insan. O yüzden size aslında biz birkaç tane kitap, film önerisi yapmak istiyoruz.
Hı hı.
Önce senin önerine başlayalım istersen Nisan.
Tabii, özellikle de geriye kalan sürede son birkaç haftayı güzel değerlendirmek, hem keyifli hem dinlendiğimiz bir süre hem de bir taraftan bize yarar sağlayabilecek şeyler okuyarak, dinleyerek, izleyerek geçirmek çok faydalı olacaktır. Kaygı konusunda zorlanan kişiler varsa eğer ya da pratik nasıl uygulamalar yapabilirim, bunlarla ilgili fikir edinmek isteyen kişiler varsa ben Profesör Kadir Özer'in Ayşe ve Ailesi Sınava Hazırlanıyor kitabını öneririm. Gerçekten pratik uygulamalar barındıran, dili çok herkesin rahatlıkla okuyabileceği, anlayabileceği bir dile sahip olan bir kitap. Bu kitaba muhakkak bakmalarını öneririm ben.
Ben de aslında biraz daha kurgusal bir kitap önermek istiyorum. Hani o hikayeyle bir araya gelip biraz daha uzaklaşmak isteyenler için. Siddhartha'yı önerebilirim, Hermann Hesse'nin kitabı.
Doğrudan kaygıyla ilgili bir kitap değil ama bence hem Budizm felsefesinden biraz bahsetmesiyle hem de kişinin kendisini nasıl bulduğunu biraz anlatmasıyla bu süreçte kendini sorgulayan öğrenciler için bence güzel olabilir, yani güzel bir kaçış noktası ve senin bahsettiğin kitap gibi aslında bunun da böyle çok okuması insanı yoracak bir kitap değil.
Hı hı.
Zaten burada biraz daha dinlenmeyi amaçlıyoruz. O yüzden bence iyi bir alternatif olabilir.
Hı hı. Kesinlikle Siddhartha'yı herkes okumalı bence. Özellikle de hedef belirlemek konusunda desteğe ihtiyacı olan kişiler varsa yaklaşım tarzlarını oluşturmaları konusunda ben yardımcı olacağını düşünüyorum. Mükemmel bir kitap. Herkese öneririm.
Bir de son olarak bir film önerebiliriz bence. Ters Yüz isimli bir animasyon filmi var. Bence çoğunuz duymuştur zaten. Inside Out İngilizcesi de. Burada aslında biraz videonun başına dönmek istiyorum. Yani kaygının bizim düşmanımız olmadığını, yenmemiz gereken bir duygu olmadığından bahsetmiştik. Bence Ters Yüz de insanın bütün duygularını nasıl kabullenmesi, nasıl kucaklaması gerektiğini çok güzel anlatan bir film. Hem güzel vakit geçirmenizi sağlar hem de animasyon bir film ama animasyon izlemenin yaşı yoktur bence. O yüzden epey faydalı olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Bizim bugün kaygı serimizin ikinci videosunda konuşmak istediklerimiz bu kadardı. Umarız faydalı olmuştur konuştuklarımız. Eğer üçüncü video için de söylemek istedikleriniz, önerileriniz ya da sorularınız olursa onu da yorumlara bırakın, aşağıda okuyor olacağız. Şunu eklemek istiyorum ben aslında. Bu süreçte çoğu öğrencinin kaygılı olduğunu biliyoruz. Duygularınızın farkındayız ve yalnız olmadığınızı da belirtmek istiyoruz. Senin eklemek istediğin var mıydı Nisan?
Herkese başarılar diliyorum. Teşekkürler videoyu izledikleri için. Yani videonun genelinde de konuştuğumuz gibi aslında kaygı çok yaygın olan bir şey. Önemli olan bununla savaşmak değil, nasıl başa çıkabileceğimizi öğrenmek, nasıl kendi lehimize çevireceğimizi öğrenmek. Umuyorum ki herkes hedeflediği başarıya ulaşır.
Herkese kolay gelsin diyoruz o zaman. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.